Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sıralı bir model gösteriyorum. Modelim bu şekilde. Arkadan görüntüsü. Modelin önden görüntüsü arkadaşlar. Çok güzel sıralı bir model. Her türlü yazmaya yakışır. Çiçekliye de yapabilirsiniz. Düz yazmaya da yapabilirsiniz. Hangi renkleri beğeniyorsanız o şekilde de sıralayabilirsiniz. Sıralı ve zarif bir model. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. O kadar da kolay bir model arkadaşlar. Bir tane kirpik bırakıyorum. Küçük kirpik. Sonra üzerine bağlıyorum. Sonra aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi bunu şu şekil bıraktım. Ortaya bir kirpik koyuyorum. Boyu biraz uzunca olsun. Şu şekil. Sonra bir küçük kirpik daha. Ortadakini boş koyuyorum arkadaşlar. Bir tane uzunca kirpik koyuyorum. Çok uzun değil. Yapraklarının mesafesinde. Şimdi koydum. Şu şekilde yaprağımız oluştu. Çok basit, çok kolay. Ben sırasını, aralığını bu şekilde dört tane boş zürafa gittim. Beşinci de geri döndüm. Bu şekil ayarladım arkadaşlar. Siz isterseniz daha seyrek yapabilirsiniz. Aralarına küçük kirpikçikler koyabilirsiniz. Beşinci de geri dönüyorum ve buraya yaprağı koyuyorum. Aynen bu şekilde. Yaprağı koydum. Ortasına boş bir kirpik ve sonra bir kirpik daha koydum. Şimdi hemen çiçeğin yapımına geçeyim. Sırada beyaz çiçeği vardı, yaprağı vardı, çiçeği vardı. Hemen onun yapımına geçiyorum.
Sarı, leylak, beyaz, sarı, leylak. Yazmanın içindeki renkleri kullandım arkadaşlar. Şimdi ortada bıraktığım kirpiğe ipimi bağladım. Sonra buraya küçük kirpikler koyuyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. Abone olduğunuzda ilk yaptığım modeller size gelecek. Başka bir şey yok. İlk siz göreceksiniz. Hepsi bu kadar. Ben ise böyle ince narin sıralı oyalar paylaşmaya devam edeceğim. Üçüncü kirpiği koydum. Buraya arkadaşlar yedi tane kirpik koydum. Buranın sayısı yedi tane. Şimdi düzeltmeden bunu kesiyorum ipini. Şu anda hiç güzel bir çiçeğe benzemiyor. Şu şekilde alabilmesi için bunu tutup o yana bu yana çevirip düzeltiyorum. Şimdi güzel bir çiçeğe benzedi. Modelimiz bu şekilde. Buradan yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.